Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir şey yapıyoruz. Ay, ay sesini... Evet, bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de şey oynayacağız. Of oynayacağız diyorum ya. Şey yapacağız. Buse Duygu olacağız. Tabii anne ara geldi bula. Bunu bir bırakalım. Evet. Renkli olmuştum hatırlarsanız arkadaşlar. Siz de onu hatırlıyorsunuzdur. Şimdi böyle kalmışım da. Evet, oyunum da yükleniyor arkadaşlar. Evet, hızlıca arkadaşlar Buse Duygu yapalım kendimize. Evet. Hızlıca şunları bir çıkartacağım arkadaşlar. Neden deyin? Çünkü şey olacak. Arkadaşlar işte yapacağız ya falan işte. Evet, şimdi hızlıca Buse Duygu'da hemen gördüğünüz gibi çok kolay yüz hemen bulunuyor. Evet, gördüğünüz gibi burada hemen. Evet. Hemen şöyle saçımızı yapalım. Hemen de çıkıyor zaten saç. Bulmanıza falan gerek yok. Gördüğünüz gibi hızlıca bulduk saçımızı da. Şimdi gözlüğümüzü bulalım da biraz uzun sürecek. Arkadaşlar şimdi nerede gözlük yeri? Ha. Evet. Evet arkadaşlar, gözlük yerine geldik şu anda. Yeri de değişmiş olabilir. Çok altlarda olabilir. Ben nerede olduğunu biliyorum da altlarda olmuş olabilir. De. Şöyle arıyorum arkadaşlar da bu video uzun sürecek mi hiçbir fikrim yok ama uzun sürebilir. Evet, hızlıca arıyorum da biraz uzun sürecek bulmamız diyecektim. Buldum hemen gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde. Siz de böyle ararsınız bulursunuz arkadaşlar. Hızlıca şapkaya geçelim. Bu gözlüğü takıyordum. Arkadaşlar hızlıca bakın bu Duygu'nun tam benzediği şey var da neyse yapalım hızlıca da. Evet arkadaşlar, gerçekten bulabilmeye çalışacağım arkadaşlar. Biraz ses de gelebilir. Onun için de özür dilemek istiyorum. Ay, neye bastım ya, neyse. Evet arkadaşlar, bakıyorum bakıyorum da bulamadım bir türlü. Arkadaşlar siz Buse Duygu'yu biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben biliyorum, gayet de güzel videolar çekiyorlar. Ben size böyle onlar gibi video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Aa, bu ne böyle, kalp buldum. Ha, neyse. Bakın bundan da takıyor bazen Buse ablam. Buse Duygu. Buse Duygu.
Evet, görüyorsunuz da ben bir türlü bulamadım. Bazen böyle şeyler de oluyor arkadaşlar. Zaten uzun sürüyor bulmamızda. Siz de biliyorsunuz da şimdi yazmak falan istemiyorum. Öyle daha hızlı bulunuyor da nasıl şey yapacağımızı bilmiyorum. Yanıma biri geldi şu anda. Evet. Kim olduğunu bilmiyorum aslında arkadaşlar. Şimdi galiba evet takipçim galiba arkadaşlar olabilir. Bir sürü arka mı var yani isteğim. Bakın kardeşimin en sevdiği renk mavi de mavi buldum. Ya bir türlü bulamadım da. Şimdi arkadaşlar buluruz herhalde. O zaman bu şapkayı bırakalım arkadaşlar. Buluruz onu. Şimdi Buse Duygu'yu nasıl yapacağız? Hemen şey yapalım. Evet. Hızlıca arkadaşlar şey yapalım da yükleniyor. Bazen böyle olabiliyor. Ha, evet şimdi bunu seçiyoruz arkadaşlar. Ha, bir seçilmedi. Ha, bunu seçiyoruz arkadaşlar. Ve hızlıca şu kelebek yerine giriyorum ve general yerine basıyorum. Ve şimdi altları falan inmemiz gerekiyor arkadaşlar. Size de söylüyorum bu arada arkadaşlar da. Arkadaşlar tabi biraz aşağılara inince göreceğiz. Çünkü biraz aşağılarda arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar biraz, biraz boğazım acıyor. Pek de bağırmak istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle şey var. Bakın burada da Buse Duygu bazen bunu da takıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Tabii ben şunu şey yapmak istiyorum. Onu da yaparız artık. Evet, şimdi şapkaya geçelim hızlıca diyorum. Arkadaşlar şimdi yazmakla uğraşmayacağım. Hızlıca şuradan iniyorum. Arkadaşlar yalnız bulamayabilirim. O zaman sizler için çok özür diliyorum arkadaşlar. Ve o zaman bulamazsak artık ne yapacağız bilmiyorum. Bakıyorum bakıyorum arkadaşlar. Bulamadım şu anda arkadaşlar. Ya ben çıldıracağım, bulamadım ya. Allah Allah. Ay üf, yine giriyorum. Bu ne ya? Ha bu ne, bakın. Arkadaşlar ne buldum? Uf, bir türlü bir yüklenemedi. Ha. Bakın ne buldum ya. Evet. Hızlıca arkadaşlar şey yapalım. Aa, at kafası. Bakın arkadaşlar. Süper değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar. Ya arkadaşlar ben bulamazsam hızlıca şey yapacağım yani. Evet. Arıyorum arıyorum da. Siz de böyle altlara inerseniz bulursunuz arkadaşlar. Şapkaya falan basın işte. Ne bileyim işte. Evet. Hızlıca arkadaşlar. Evet. Heh, tamam buldum sonunda. Vallahi sonunda yani. Vallahi sonunda. Sonunda yani sonunda. Evet. Evet şimdi Buse Duygu olduk şu anda. Takipçimiz de burada arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi Buse Duygu böyle olunur arkadaşlar. Buse Duygu'yu benim videomu izleyin ve nasıl Buse Duygu olacağını görün arkadaşlar. Umarım bu videomu da beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Hemen dansımı da edeyim. Takipçimle birlikte hemen arkadaşlar zaten. Evet. Bay bay.